Gönderemem, altyapım yok. Neden? Ne yapacağım ben? Götüreceğim bir Türk bankasına vereceğim. O Siyonizmin bankasına verecek. O Siyonizm banka oradaki şubesine emir verecek. O oraya ödeyecek. Yüzde birini alacak. Akreditifi açacağım. Açamam. Altyapım yok. Yani biz Müslümanlar on bir asır dünyaya hakim olmuşuz. Asr-ı Saadet, Hülefâ-i Raşidîn, Emeviler, Abbasiler, Selçuklar, Osmanlılar dünyaya saadet getirmişiz adil bir nizam ile. Ama üç asırdan beri maddi güç Siyonizmin eline geçmiş. Onlar kendilerine göre dünyayı kendine köle yapacak bir düzen kurmuşlar. İşte ben size kısaca bu düzeni anlatmak için bu açıklamaları yaptım. Özetlersem, Amerika'nın dışında beş trilyon dolar var. Gelmiş petrol şeyine bu yeşil kağıdı vermiş, dolarını elinden, petrolünü elinden almış. Kağıtla aldatıyor, oyun oynuyor. Sonra gelmiş o yeşil kağıdı bir daha almış. Sarı bir kağıtla. Amerikan dolarına indeksi tahvil.
Tahvil.
beş trilyonda tahvil var Amerikan dışında. O beş dolar almış. Bir kere daha kullanmış.
Tahvil çıkar.
Şimdi bunlar Merkez Bankası'na toplanmış. Bütün dünyanın Merkez Bankası, Çin, Hindistan dahil, Türkiye dahil merkez bankalarından bu rezervleri almış. Onlara bir beyaz kağıt vermiş. Biz buna üç kağıt oyunu diyoruz. Yeşil kağıtta beş trilyon, sarı kağıtta beş trilyon, beyaz kağıtta beş trilyon. Şimdi bizim Merkez Bankası Başkanı'nın kasasında hiçbir şey yok. Sözde altmış trilyon rezerv var deniyor. Bir sürüsü bağlı filan, o tarafı bir tarafa bırakıyorum da farz et ki böyle bir para var. Nerede bu Rockefeller'in bankasında? E, Merkez Bankası ne var? Müdürün masasının üzerinde bir beyaz kağıt var. Bizim Merrill Lynch, bizim American Express, bizim şu bankamızda şu kadar milyar dolarınız mevcuttur diye bir beyaz kağıt. on beş trilyonu böylece sömürmüş. Üç kağıt oyunuyla. Dünyada bir senede insanlar altı milyar insan kırk beş trilyon alışveriş yapıyor. Bunun yarısı Siyonizme ödeniyor. yirmi iki buçuk trilyon. Şimdi ben bunları bir kenara bırakıyorum. Üç kağıt oyununu ve alışverişlerden öden yirmi iki buçuk trilyonu. Ufacık bir noktaya dikkatlerinizi çekiyorum. on tane uluslararası kuruluş, banka kuruluşu, demin söylediğim akreditif, İ A T A vesaire. Bu on tane kuruluşla altı milyar insana bir senede yapılan sömürü yedi trilyondur. Sadece bu ufacık kısmıyla yedi trilyon dolar.
Dolar.
Bunun ne manası ne demek? Bugün dünyanın hangi köşesinde bir çocuk doğarsa doğsun, gözünü açtığı zaman etrafına bakınıyor, yeni dünyaya geldi. Ona deniyor ki bu yeni evini <laughs> beğendin mi? Evet beğendim. Burada oturmak istiyor musun? İstiyorum. Ama bu evin bir sahibi vardır. Kimdir o? Siyonizm. E ne olacak? Senede bin iki yüz dolar kira vermezsen burada oturamazsın. Çünkü altı milyar insana bir senede yedi trilyon dolar sömürmek demek, senede bin iki yüz dolar küçük çocuk başına dahi bunlara vergi ödemek.
Kişi başına.
İşte dünyanın anatomisi bu. Bunu kurmuş, bu parayla bütün dünyayı kullanıyor. Bu da sonunda üç yüz tane aileye gidiyor ha.
Şimdi sualinize dönüyorum bu açıklama yaptıktan sonra. Zavallı Amerikan halkı. iki yüz elli iki yüz seksen milyon insan kendilerini bir güçlü adam zannediyorlar. Dünyanın en büyük devleti zannediyorlar. Çünkü bütün medya Siyonizmin kontrolünde, narkozlanıyorlar ve bugün Kurtuluş Bayramlarını kutluyorlar. Kendilerini bir şey zannediyorlar. Yahu siz Siyonizmin üst çenesisiniz. Siz bir defa bağımsız bile değilsiniz ya. Şu yönetimimize bakın. doksan milyon evangelik var. Bu evangelik mezhebini kim kurdu? Siyonizm kurdu. Niçin kurdu? Gelmiş bunlara Yahudi olun dese olmuyorlar. Hristiyansınız tamam diyor. Balkona çıkıyor bir haham, nutuk veriyor bunlara. Ey Hristiyanlar diyor. Siz İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmesini beklemiyor musunuz? Evet bekliyoruz. E sizin elinizdeki İncil'de İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmesine ait hiçbir açıklama yok. Bizim Tevrat'ta var. Gelin Tevrat'tan istifade edelim, bunu gerçekleştirelim. Biz de İsa Aleyhisselam bekliyoruz diyor balkonda. Ama sonra havrada içeriye girince beş yaşındaki çocuğa doğru itikat sahibi olsun diye kulağına eğilip diyor ki bak ben balkonda böyle konuşma, bakma ha diyor. Biz İsa Aleyhisselam beklemiyoruz. Biz onu çarmıha gerdik, öldürdük haşa. Biz kendi Mesih'imizi ve bizim Mesih'imiz başka. Sakın inancını bozma. Öyle konuştuğuma bakma diyor. Fakat Hristiyanları aynı Mesih'i bekliyormuş gibi aldatıyor. Papa Lermit Fransız gençlerini Haçlı Seferine gönderirken köy köy topar bir merkezde dolaşırken ne dedi onlara? Bana bakın, utanmıyor musunuz gençliğinizden? Siz İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelmesini istemiyor musunuz? Niçin Haçlı Seferine ısrar etmiyorsunuz? Gidin bu mukaddes toprakları kurtarın. Falan ve İsrail'i kuralım, İsa Aleyhisselam gelsin. Haçlı seferlerine sürüler hep böyle gönderilir. Ne demek bunun manası? Hristiyanlık meselesini halletmiş Siyonizm. Onlar avucunun içine almış. Onları taşın olarak kullanıyor. Japonya'da, Çin'de, Hindistan'da büyük kalkınma diyoruz ya, bütün bunların hepsi Siyonizmin sermayesiyle oluyor. Dikkatinizi çekerim. Onlar da halletmiş. Ne kalıyor geriye? İslam alemi kalıyor. İslam alemiyle Siyonizm niçin barışmıyor? Bir araya gelemiyor. Çünkü temelde Siyonizm diyor ki ben efendi olacağım, sen köle olacaksın. Müslümanlık ne diyor? La ilahe illallah. Allah, Allah'tan başkasına kimseye kul olunmaz. E ne olacak? Herkes adil bir düzen içerisinde Allah'ın kulu olarak, kimse kimsenin kulu olarak değil, hür, bağımsız, mesut olarak yaşayacak. Müslümanlığın temeli bu. Asırlar boyu da bunu gerçekleştirmiş. Kurdu adil düzenle bizim ecdadımız. on bir asır. Şimdi üç asır bunların eline geçmiş maddi güç. Yeryüzünü görüyoruz. Kan gölü, gözyaşı, bomba, ızdırap. Nereden geliyor bu? Bu temeldeki inanıştan. Çünkü bunlar iki cümleden başka cümlesi yok. Ya kölem olacaksın ya öleceksin.
İşte bu uygulama yeryüzünü mahvediyor. Bizim ecdadımız on bir asır bütün insanlığı bu zulme karşı korudu. Şimdi onların ahfadı biziz. Bugün bu vazife bize düşüyor, Türkiye'ye düşüyor. Ecdadımızın görüşüne sahip olan milli görüşe düşüyor. Bu milleti, vatanını seven bütün insanlara düşüyor. Böylece yeni Haçlı Seferi'ni önlemek mecburiyetindeyiz. Sualinize cevap olarak konuyu bağlamak istiyorum. O da şudur. Bugün Amerika'da yapılmış olan bayram çocuk aldatmacasıdır. Kendini bağımsız zannediyor, kendini hükmediyorum zannediyor. Sen Evan Yahudiler tarafından kurmuş olan evangelik mensubunu bir oyuncağısın be zavallı. Şu yöneticilerin haline bak. Reagan dediğin evangelik, efendim e, Clinton dediğin, Bush dediğin babası, hepsi evangelik mensubunun mensupları. Clinton ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor Amerika için askerlik yapmadım. Neden felsefeme uymuyordu, beni askere almadılar. Ama İsrail için silahlı sipere girerim. Yahu sen Yahudi misin? Niçin İsrail için sipere giriyorsun? Çünkü diyor İsa Aleyhisselam'ın gelmesi için canını feda edecek kadar muhlis bir Hristiyanım da onun için. Böyle aldatmış onları. Yahudilik hizmetine hizmet ettiriyor, Hristiyanlar hizmet etmiş zannettirerek. Clinton'un söylediği söz bu. Bende bir kitap var, bir arkadaşım hediye etti. On Amerikan Cumhurbaşkanı'nın seçildikten sonra yaptıkları ilk konuşmaları. Onunla da müşterek cümle şu: benim için bir numaralı mesele, dünya meselesi, İsrail emniyetidir. Bir adam ya sen Amerika Cumhurbaşkanı seçilmişsin. Senin için bir numaralı mesele Amerikan emniyeti. İsrail'den sana ne? Yo, ben öyle halis muhlis bir Hristiyanım ki İsa Aleyhisselam'ın gelmesini en mühim mesele sayıyorum. Onun gelmesi madem ki Büyük İsrail'in kurmasına bağlı, madem ki onun emniyete bağlı, madem ki Süleyman Mabedi'ne, madem ki Yahudilerin İsrail toplanmasına bağlı, öyleyse bunları yapmak benim için en mukaddes vazifedir diye inandırılmış adam. Tarikat buna göre kurulmuş. Şimdi zavallı Amerikalı adam ağzı açık alık gibi sokaklarda bayraklarla bayram yapıyor. Kimin oyuncağıdır farkında değil. Bu gerçekleri bilmeden doğru teşhis yapmak ve ecdadımız gibi dünyaya adil bir nizam kurarak insanlığı saadete kavuşturmak vazifesini yerine getirmek mümkün değildir. Bu gerçekleri bilmek mecburiyetindeyiz.
Hocam teşhis güzel de acaba tedavisini nasıl yapacak bizim hükümetler? Onu da arkadaşlarımız soracak herhalde.
Oradan Türkiye'ye dönersek, çünkü uzun bir giriş oldu, tek soruya tek cevapta çok vakit yitirdik.
Evet.
E, gerçi Amerika kendini çok zavallı görmüyor bence sizin gördüğünüz gibi. Çünkü Amerika'yla uzlaşmadan,
Zaten asıl zavallılık, zavallı olduğunun farkında olmamak.
evet, e, yani Amerika'yla anlaşmadan, oradan izin almadan Türkiye dahi adım atamaz hale geldi.
Siz Amerika'yı Türkiye ile ölçersen çok aldanırsınız.
Oraya girelim diye şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi siz bu
Amerika'nın kendisi Siyonizm merkezlerinin izin almadan hiçbir şey yapamaz. Ne Türkiye.
Şimdi soru sualinizi.
Evet, geleyim hocam, oraya da bağlarım soruyu. Şimdi siz bu görüşleri söylüyorsunuz, bu dünyayı tahlil ediyorsunuz, sonra Türkiye'yi tahlil ediyorsunuz da.
Biz bunu kırk senedir söylüyoruz.
Evet.
Şimdi bir de herkes bakıyor ki vay canına ya, bu sahiden böyleymiş.
Evet, kırk yıldır söylüyorsunuz.
Hadise bu.
Şuraya geleceğim hocam. Şimdi Türkiye siyasetinde de dört tane temel siyasi akım var diye biliyoruz biz.
Kim demiş?
Ee,